Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Haziran ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Evet, yaza girdik, Haziran ayına girdik. Bakalım Haziran ayı sevgili koçlara neler getirecek? İş, aşk, aile ve ilişkiler, kariyer ve sağlık konu başlıkları altında anlatıyorum. Önce Haziran ayının astrolojik gündemine kısaca bakalım. Haziran ayının ilk günleri Merkür Retrosu'nun son bulmasıyla başlıyor. üç Haziran'da retro bitiyor ama yedi sekiz Haziran'a kadar da gölge etkisi sürebilir. Bunu da değerlendirin. Yeni bir şey alacaksanız yedi sekiz Haziran'a kadar da beklemenizi önerebilirim. Eğer karar verdiyseniz, retrodan önce karar verdiyseniz alabilirsiniz tabii ki. Bu retro ve gölgeli döneminden dolayı Haziran'ın ilk haftası diyelim, başlangıcında bazı tartışmaların yaşanmasına neden olabilir. Sevgiliniz, nişanlınız veya eşinizle küçük mevzuları büyüterek tartışmalar ortaya çıktığını görebilirsiniz. Bunun retro nedeniyle olduğunu düşünüp hemen <laughs> engelleyebilirsiniz. Yaşanacak bu enerjinin farkında olarak da tartışmaları başlamadan engelleyebilirsiniz. Sizin elinizde. Haziran ayının geri kalanında da para ve finansal konularında gelişmeler görebilirsiniz. Ayrıca aile ve yakın çevrenizdeki insanlarla daha fazla sosyalleşmeye mecbur kalabilirsiniz. Şimdi Koç burcu olarak Haziran ayının başlangıcında özellikle ikili ilişkilere dikkat etmeniz gerekecek. Partnerinizle iletişiminizde küçük problemler büyüyerek sizi rahatsız eden seviyelere gelebilir. yirmi bir Haziran'a kadar zihninizin oldukça yoğun olduğu dönemlerde yaşayabilirsiniz. Bu ay çok fazla düşünebilir, içinize kapanabilir, e, hayatınızı ve çevrenizi sorgulayabilirsiniz sevgili koçlar. Hayatınızla ilgili çeşitli kararlar almaya çalışabilirsiniz. Yakın çevrenizle alakalı yapılan yeni planlar ve gündemler de hayatınızın merkezinde olacak gibi görünüyor. Ticari alanlarda yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ticari alanlarda çıkan bu fırsatları değerlendirdiğinizde ise çok güzel maddi geri dönüşler alabilirsiniz. Eğer bir araç sahibiyseniz de aracınızla ilgili çeşitli problemlerle de karşılaşabilirsiniz. E, dikkat etmenizde yarar var. Haziran ayı boyunca bir belge, bir sözleşme, kredi ve diğerleri aracılığıyla para alabileceğiniz mali işleriniz için olumlu gelişmeler görünüyor. Bu ay planlarınızda olmayan bir belge oluşturmak için de beklenmedik bir ihtiyaç olabilir. Haziran ayında ister değişiklik geçirecek, ister başka bir şehirde Birkaç gün kalacak kadar bir seyahat planlayabilirsiniz. Haziran ayında tanıdığınız kişilerin hayatında tatsız bir olay ya da beklenmedik bir durumlar ya da haberler sizi şaşırtabilir. Aşk hayatınızda biraz daha karmaşık şeyler olabilir. Özellikle de zaten çeşitli problemlerle duygusal olarak yüklüyseniz de bu noktada e, adımlar atmak, kararlar vermek ve ne yapacağınızı düşüneceksiniz. İlişkisi olmayan koçlar e, yeni e, fırsatlar karşınıza çıkabilir. E, maddi bakımdan e, gayet güzel gelişmeler görünüyor. Haziran ayında şu anda bulunduğunuz yerden ayrılmanızı gerektirecek yeni bir iş fırsatı doğabilir. E, bu büyük bir değişiklik olduğundan herkes bunu gerçekleştirme cesaretine e, sahip olmayabilir. Çünkü düşüneceksiniz, karar verme zamanları da olabilir sizin için. Özellikle on dört Haziran'daki dolunayın etkisi sizin dokuzuncu evinizde gerçekleştiği için yurt dışı ve eğitim, üniversite eğitimi gösterir. Belki eğitiminizi yurt dışında yapmak istiyorsunuzdur veya iş için ya da bir bağlantılar vardır. Yurt dışı firmayla anlaşmanız olabilir. Bunlarla ilgili eğer haber bekliyorsanız sonuçlanacak anlamında. Yani final zamanıdır. Bir şeyleri sonlandırma veya vazgeçmek de olabilir, tamamlamak da olabilir. Yani karar vermek diyelim biz buna. Devam etmek istiyor musunuz? Eğer devam etmeniz gerekiyorsa belli bir değişimden geçmeniz gerekiyor. Hadi size dediler işte Güney Kore'de ya da Japonya'da, Çin'de bir iş fırsatı çıktı. Hadi gel çalış dediler. Bunu iyice düşünüp karar vermeniz gerekebilir. Veya Avrupa'da olabilir. Ülke isimlerini atıyorum. Çünkü dokuzuncu ev konuları yurt dışı olduğu için örnek veriyorum sadece. Yurt dışında eğitim almak istiyor olabilirsiniz. Cevap bekliyorsanız bu olumlu şekilde size cevap gelebilir. Sevgili koçlar, mülakat süreniz vardır. Bunun sonucu gelmiş olabilir. Sonuç olarak cesaret ve bir şeyin peşinden gitmek, hedeflerinizi gerçekleştirmek için peşinden gitme fırsatı çıkacak diye de özetleyebilirim bu durumu. Bu ay özellikle maddi konularda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ancak genel olarak bir takım borçların sorumluluğu ve baskısında yaşayabileceğiniz durumlar olabilir. Fakat sizin adınıza her şey borç ve alacaktan ibaret olmayıp e, Jüpiter de zaten Koç burcunda olmasıyla e, cesaretiniz artacak, girişim, büyüme ve gelişme fırsatları bulabileceksiniz. Hatta iş alanında yeni iş başvurularınızda olumlu hak edişleriniz söz konusu. İlişkilerinizde ise eksik olanlara dair gözden geçirmeler yaşayacaksınız. Özellikle E, ilişki sorunları yaşayanlar, partnerinizle ve kendi iç dünyanızla bir takım yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Belki ilişkinizi bitirmek istiyorsunuzdur ve bu konuyu halledeceksiniz. İlişkinize karşı eksilmiş duygunuz varsa iç dünyanızda bu meseleyi tartışacaksınız. Benzeri gelişmelere açık bir dönemdesiniz. Özellikle e, aşırı borçlanmadan uzak durursanız iyi olur sizin için tavsiye olarak. Miras veya beklediğiniz bir alacağınız varsa da e, bu konu sonuçlanmak üzere olabilir. E, belki de gelirlerinizi dengelemeyi ve ödemelerinizi düzene koymayı e, deneyimleyeceksiniz. Sağlık konusunda e, pek bir şey gözükmüyor. Hatta şifalanabilirsiniz. Emek verdiğiniz işleri büyütmek, hayalleriniz ve kalıcı gelirler oluşturmak için çalışmaya devam ederseniz sevgili koçlar, büyük hak edişler gelecek. Şimdi Haziran iki bin yirmi ikinin astroloji gündemine, gökyüzü olaylarına bir bakalım. Güneşle başlayalım. Güneş yirmi bir Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda, yirmi bir Haziran'dan sonra da Yengeç Burcu'na geçecek. Ee, birinci dönemde yirmi bir Haziran'a kadar olan bölümde daha fazla iletişim halinde etkileneceksiniz. Yazışmalar, haberleşmeler, görüşmelerin artacağı bir dönem olacak bu süreç. yirmi bir Haziran'dan sonra da Yengeç Burcu, Yengeç Burcu'nun temsil ettiği ev, aile konularıyla gündemleriniz olacak. Merkür'e bakarsak Merkür üç Haziran'da retrosunu bitirdi. Boğa burcunda ileri hareketine dönüyor, yani hız kazanmaya başlıyor ve biz de dünyadan baktığımızda merkezi ileri yönlü görmeye <laughs> başlıyoruz. on üç Haziran'da ise İkizler Burcu'na geçecek Merkür. Ayın geri kalanında da İkizler Burcu'nda olacak. Artık elimizde hızlı ve güçlü bir <laughs> Merkür'ümüz var. Bu nedenle de bunun sonucunda iletişim, ulaşım, haberleşme, e, iletişime dayalı işler, mülakatlar, sınavlar, görüşmeler, yazışmalar, arkadaşlık, yakın çevre bağlantıları, araçlar, arabalar, ehliyet konularıyla ilgili bunlar Merküryen temalardır. E, bu konularda, buralarda güzel şeyler olabilir bu konu başlıklarında, bu Merkür transitinde. Şimdi Venüs'e bakalım. Venüs yirmi sekiz Mayıs'ta Boğa burcuna geçiyor ve yirmi üç Haziran'a kadar da Boğa'da. E, bu ne demek? E, bu da sizin para alanınız demek. Demek ki maddi olarak güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Keyifler, sizi mutlu eden şeyler, hayatın güzellikleri, e, alışveriş, ayrıca sanatsal konular Venüs'ün konuları olduğu için bu konular üzerinden e, güzel gelişmeler olacak demektir hayatınızda. Mars da yirmi beş Mayıs'ta Koç burcuna geçmişti. Haziran ayı boyunca da sizin burcunuzda olacak. E, Mars'ın hareketin, e, cesaretin burcu demektir Mars. Hareket ve cesaret. Hedefler için çabalamayı, girişimleri, girişkenliği temsil eder. Videonun başından beri anlattığım size güç ve cesaret e, gelecek. Harekete geçeceksiniz demek ki Haziran ayında bazı işleriniz için. Mars'ın bir önceki transiti olan balık sürecinde biraz böyle e, yavaşlama olmuştu. Konuları akışa bırakmaya eğilimli olmuştunuz, te- teslimiyetçi. E, o yüzden e, edilgen bir enerji. E, böyle bir dönemde Balık burcundayken ama Koç burcuna geçti, ne oldu? Koç öncü demek, e, cesaret, ileri atılım. E, bu transitle birlikte Marsiyen enerji hayatımıza giriyor ve güçlenme yaşayacaksınız. Bedensel enerjiniz, hareket, girişim e, isteğiniz, cesaretiniz daha güçlü olacak. Bu yüzden e, atılım yapmaktan, e, hedeflerinize koşmaktan, hayallerinizin peşinden <laughs> gitmekten e, yılmayın. E, sizi destekleyen enerjiler var gökyüzünde diyebilirim. Ay döngülerine bakacak olursak e, on dört Haziran'da Yay burcunda dolunay gerçekleşecek. yirmi dokuz Haziran'da da Yengeç burcunda yeni ay gerçekleşecek. E, videonun başında biraz bahsettim. Yurt dışı konuları e, dolunayla ilgili on dört Haziran, işte Haziran ortalarından sonra gerçekleşecek. E, yurt dışı ile alakalıdır, eğitimle alakalıdır. E, bununla ilgili e, tamamlanma, sonlanmalar yaşayacaksınız. Güzel gelişmeler olacak. E, yirmi dokuz Haziran'da da yeni ay var. Bu da Yengeç burcunda olduğu için ev ve aile konuları e, temalarında olacak. E, Dolunay ve yeni ayları ayrı videolarda daha detaylı anlatıyorum burçlar üzerine etkileriyle beraber. E, oradan izleyebilirsiniz. Ayrıca haftalık videolarda da ayrıntılı bahsediyorum. E, haftalık videolarımı da izlerseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen e, videomuzu her zaman olduğu gibi e, bolluk, bereket olumlamalarıyla sonlandırmak istiyorum. Evet. Hayatın bana getirdiği tüm zenginlikleri almaya açığım. Hayatıma büyük zenginliği çekiyorum. Hayatım şans ve başarı dolu. Yüce Rabbimin izniyle ondan gelecek tüm bolluğa, zenginliğe açığım. Parayı hayatıma çekiyorum. Ben iyi bir hayat yaşamayı hak ediyorum. Tüm zenginliği kendime çekiyorum. Para enerjidir ve hayatıma bol bol akıyor. Şükürler olsun.
Veya daha kısa bir olumlama isterseniz, para bana kolaylıkla gelir, bereketim her geçen gün artıyor. Amaçlarıma kolaylıkla ilerliyorum, fırsatları yakalıyorum. Geleceğimi güvenle inşa ediyorum. Şükürler olsun. Beğenerek ve abone olarak destek verenlere de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.